İşin başında iki kişi. Biri karı. Benim diyen erkeğe rahmet okutur.
Olmadı.
Hele bir gör ondan sonra.
Digeri?
Diğeri gavur. Karının ortağı. Bir İtalyan. Dış bağlantıları o sağlıyor.
Sonra?
Sonrası sağlığın. İş evet demene bakar.
Derim. Ama bir şartla.
Nedir?
Bu insanları tanımam lazım.
Tanımak mı?
Onlar da beni tanısın.
Nereden çıktı bu? Bana güvenmiyor musun?
Yok koçum, seninle ilgisi yok. Hani olmaz ama bakarsın bir gün şeytana uyarlar. Akıllarından bir yanlışlık geçer. İşte o zaman bilsinler nasıl biriyle muhatap olduklarını. Anladın?
Anladım. Konuşur bir görüşme ayarlarım.
Hoş bulduk.
Hoş geldin ağam.
Selamun aleyküm.
Aha bizim Dünür Hazretleri de teşrif buyurdu.
Merhaba.
Buyur ağam, ne emredersin?
Yap bakalım bir acı kahve.
Baş üstüne.
Ha bakalım.
Güle güle ağam, selametle.
Hasan, gel buraya.
Buyur ağam.
Şu Hakkı Aga'nın yanındaki adam Topal Hemdi'nin oğlu Kaçakçı Osman değil mi?
Doğrudur ağam. Hapisten yeni çıktı. Bugünlerde Hakkı aile fazla haşır neşir.
Peki git bakalım.
Bitiyor mu işimiz?
Az kaldı komutanım. Alçı kurumak üzere. Komutanım, tuhaf gelecek ama şu Ökkeş'e ilk kez acıdım biliyor musunuz?
Neden?
Ölmemek için çok uğraştı ama başaramadı.
Bilemezsin Ender. Belki de ölmek için çok uğraşmıştır.
Doğrusunu istersen anne, bu kadar çabuk dönmeni beklemiyorduk.
Niye?
Ne bileyim, bir sürü işin var, evlilik hazırlığı.
Merveciğim ne diyorsun sen?
Anneyle konuştuğunu unutma çocuğum.
Bu öfkeli çıkışların hiç hoş değil.
Affedersin.
Ya anlamaya çalışmadan aklına geleni söylüyorsun sen. E dün gece telefonda Murat'a yaptıkların. Ya ben utandım.
Seninle konuşurken o ne hakla araya giriyor?
E çünkü telefonda beni ağlattın, Murat da dayanamadı.
O adam sadece seninle değil anne. Babamla da aramıza giriyor.
Ben odama gidiyorum.
Mert. Otur lütfen. Konuşacaklarımız daha bitmedi. Murat babanızla aranıza girmedi.
Daha nasıl girecek ki?
İstese de giremez.
Ne demek bu?
Babanız gitti.
Gitti mi?
Ne demek gitti? Nereye?
Annenize kulak verin. Doğru söylüyor. Babanız geldi. Sizi kullandı ve gitti.
Anne.
Olmaz, niye gitsin ki?
İnanmıyorum.
Ya onun istediği siz değildiniz.
Neymiş o zaman istediği?
Para. Sadece para.
Nedir bu?
Oku görürsün.
Bunu imzalaması için babamın kafasına kaç kişi silah dayadı?
Ne diyorsun sen Merve? Ya birileri babana silah zoruyla bunu imzalatacak, ben de saf saf getirip burnunuza dayayacağım, öyle mi?
Orada işlerin nasıl yürüdüğünü ben iyi bilirim anne.
Ya Merve, bunu sana okutmamak için, size babanızla ilgili tek kötü söz etmemek için ben neler çektim, haberiniz var mı?
Ya bizim tanıdığımız babamız...
Hangi tanımak? Ne tanıması? Ya siz babanızla ilgili ne biliyorsunuz ki?
Elif yorma kendini kızım. Göster onlara. Başka türlü olmayacak, olmayacak. Göster.
Evet. Nerede kalmıştık?
Parada.
Evet. 500 bin dolar.
Önce bunu imzala.
Nedir bu?
Avukatın hazırladığı bir belge. Çocukların velayetinden her şart altında ve sonsuza kadar vazgeçtiğine dair bir beyan.
Önce para. Kalemin var mı?
Merak ediyorum. Çocuklarını 500 bin dolara satan bir adam olarak ruh halini.
Sen kafanı takma böyle şeylere.
8 yıl sonra ortaya çıktın. Çocukların dünyasında fırtınalar Parayı cebine koydun, defolup
Mert.
Merve!
gidiyorsun. Onlar ne hale gelecekler hiç
Gitme kızım.
Ya aklımı oynatacağım anne!
Bırak biraz yalnız kalsınlar. Onlar sana gelecektir, merak etme.
Ya anne en kötüsü ne biliyor musun? Ya sen bana bir şey söylesen ben sana inanırım. Annen sana bir şey söylese sen de inanırsın. Çünkü annen söylemiştir. Yani gerisini sormazsın bile. Şu halimize bak. İmzalı kağıtlar. Kaset. Yani sanki suç belgeseli. Çocuklarım bana böyle mi inanacaktı anne?
Hep o Turgut şeytanı yüzünden. Kafaları öyle karışık ki yavrucakların. Onları suçlama. Bir çay içelim mi?
Efendim.
Hayırlı akşamlar Zeyno kadın.
Sağ ol Reşo Ağa.
Söylemek istediğim bir şey var. Belki üstüme vazife değil ama...
Estağfurullah.
Hakkı'yı gördüm kahvede. Yanında Osman diye bir adam. Sülalesini tanırım. İflah olmaz kaçakçıdır. Kendisi de hapisti. Yeni çıktı. Son zamanlarda ikisi birlikte fazla görünmüş.
Sağ ol, bilmem iyi oldu.
Kardeşindir. Başına bir iş gelirse senin de canın yanar. Belki evham ederim ama... kulağına kar suyu kaçsın istirem.
İyi ettin Reşo Ağa.
Hayırlı akşamlar.
Sana da.
Vaktiyle vuracaktık, vuramadık. Şimdi de...
Efer beni gurbetiye beke.